Dinleyelim bak, izleyelim, dinleyelim diyemiyorum artık klipten sonra.
Canım
İzleyelim arkadaşlar, evet.
İsterse giderim, canım olma benim.
Adam yapıyor ya, vallahi yapıyor ya.
Okyanuslar benim artık liman olma derim. Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin. Canım isterse giderim, canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim. Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin. Bağla elimi kolumun yaşını yaşa.
Çekeceğim şimdi saçımı.
Yasını tutarım çözülür düğüm olan dilim. Gözümün yaşı biter dedim. Bu savaşın generali benim, firara izin vermedim diye mi tele takılır dilin? Ömrümün yarısı gözünü kırptı bitiyor pilin. Ne yapmam gerek artık bana deyin. Aklımı yitirmemem ama kala tutunduğum dalı kırıp kesin. Bir ihtimal daha para pul değil mevzu cancağızım. Kafam on seni tanıdım gün lazım. Hafıza kaybım yeni lakabın. Tüm kartlar açık. Hayata küs gibiyim, ayrıldım yardan buz gibiyim. Rüzgara muhtaç fırtınalara kanat çırpan bir çift kuş gibiyim. Çürümeye yakın filiz gibiyim. Hatta silemediğim bir iz gibiyim. Sen benden daha çok siz gibiyim, siz gibiyim. Gözün aydın, uyuttuğun her kötü duyguya günaydın. Ne neden bana dargın, baygın gözlerinde aydınlık aramak aptallığım. Canım isterse giderim, canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim. Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin. Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin.
Hep aklıma şey. Abi <laughs> duşta bir ağlayan bir adam görünce hep aklıma şey geliyor amına koyayım. Bu bir tane vardı ya. TikTok çeken. Duşta <laughs> şarkı söylüyor. <laughs> Ne diye aratacağız ki amına koyayım onu şimdi, saçma sapan video çıkar.
Canım isterse giderim, canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim.
Layım siktir et boş ver.
Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin. Canım isterse giderim, canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim. Büyüklük benle kalsın çok küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin.
Bir yerde küçük geldi yazmışlar altyazıya, onu dikkatimi çekti. Güzel olmuş. Velet'i seviyorum ya.